Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, iki bin yirmi iki ne kadar çabuk geçti ve iki bin yirmi üç yılına geldik, dayandık. iki bin yirmi üç yılında gezegen oluşumlarının hayatınız üzerindeki etkilerini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Ama onun öncesinde eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olunuz, bildirimlerinizi açınız ve eğer bu videoyu beğeniyorsanız da etrafınızdaki insanlara "Ay Hande ne güzel anlatmış bizi" deyiniz lütfen. Yorum bırakmayı da ihmal etmeyiniz. Bugün sizin karşınıza setre giyimden güzel bir elbiseyle çıkmak istedim. Şimdiden iki bin yirmi üç yılının şans, mutluluk, huzur ve sağlık getirmesini diliyorum sizler adına. Hazırsanız haydi bakalım başlayalım. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, on altı Mayıs'a kadar Jüpiter'den almış olduğunuz etkilerle kredi, vergi, faiz, müşterek, ortak para hesapları, bu alandan yana şans ve fırsatlarınız yüksek olacak. Mesela bunlar ne anlama geliyor? Teker teker açıklamaya başlayayım. Eğer evliyseniz eşinizin kaynakları parasal konularda hızlı ilerlemeler kaydedebilirsiniz on altı Mayıs'a kadar. Para kazançları çok iyi olabilir. Bu da sizin hanenize olumlu yansıyabilir. Yine patronunuzun, ailenizin parasal konularda şanslı bir dönemde olduğunu fark edebilirsiniz. Bir kredi almak istiyorsanız, bir borcun altına girmek istiyorsanız yine bu dönem size büyük fırsatlar ve şanslar sunacak. Bu alanda kendinizi cesur göreceksiniz. Uzun zamandır uğraştığınız nafaka ile ilgili bir davanız varsa, nafaka almak istiyorsanız bu dönem nafaka ile ilgili konu ve olaylar da istediğiniz gibi sonuçlanabilir. Ya da çok uzun zamandır uğraştığınız mirasla ilgili bir konu, işte bu konunun on altı Mayıs'a kadar çözüme ulaştığını, elinize de bir paranın geçtiğini fark edebilirsiniz. Bu dönem kredi çekmek, aynı zamanda bankada eğer bir sıkıntınız varsa, parayla ilgili konularda zorlandığınız alanlar varsa bunları gözden geçirmek, tahsilatlarınızı hızlandırmak anlamında da şanslı bir dönem olacak. Yani hani cebinize giren paradan ziyade hem başkaları için harcamaktan korkmayacak, aynı zamanda da başkalarının kaynaklarını bu dönemde iyi kullanacaksınız. on altı Mayıs ve sonrası yabancı insanlarla yapılacak olan işler, yurt dışı faaliyetleri, seyahatler, tatiller ve eğitimle ilgili konular hayatınızda önem kazanmaya başlıyor. Burası aynı zamanda ticari faaliyetleri de hızlandıracak. Yabancı tanıdığınız, daha az samimi olduğunuz insanlarla olan işbirlikleriniz artabilir.
Burada öğrenmekten mutluluk duyabilirsiniz. Eğer bir öğrenciyseniz, sınava hazırlanıyorsanız ya da bu senenin nasıl geçeceğini merak ediyorsanız Jüpiter iki bin yirmi dördün ortalarına kadar, Mayıs ayına kadarki dönemde size eğitimle ilgili konularda destekleyecek ve bu alanda önemli şans ve fırsatlar yakalayabileceksiniz. Yine medyayı kullanıyorsanız, sosyal medyanız aktifse, hukuki bir davanız varsa yine şanslı ve fırsatlı olabilirsiniz. Jüpiter buradan geçerken özellikle hukukla ilgili konuları tamamlayabilir. Tamamlaması da sizin lehinize muhakkak olacaktır. Şimdi hayatın size yeni deneyimler kazandıracağı bir, e, süreç olacak sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Bir kere geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca Satürn iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda hareket etmekteydi iki bin yirmi yılının sonu itibariyle. Tam da bu dönem iş hayatınızda çok önemli sorumluluklar üstlenmiş olabilirsiniz ya da var olan işleriniz durma noktasına gelmiş olabilir. Her zaman gündelik hayatınızda bir koşturma varken bu alanda zorlanmış, bazı sıkıntı ve problemlerle karşılaşmış olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda dikkatli adımlar atmanız gerekliliğini görmüş olabilirsiniz. Ya da önemli organizasyonların fazlasıyla yükünü üzerinizde hissetmiş olabilirsiniz. Ama Satürn'ün bu geçişi iki buçuk yıl boyunca iş hayatınızdan beklentilerinizin ne olduğunu size göstermek içindi. Hangi iş sizi mutlu ediyor? Hangi işte daha mutlu olursunuz, kendinizi ortaya koyarsınız, doğru işte mi çalışıyorsunuz? Bunları gördünüz. Bunun sonucunda da bir takım fikirlere vardınız. Şimdi yedi Mart itibariyle Satürn bu alanlarınızı terk ediyor. Sağlık ve işle ilgili konularda artık rahatsınız. Ama Satürn hayat deneyimi yüksek olan bir gezegen, bize de etkileriyle bunu gösteriyor. Şimdi Satürn evlilik ve ilişkiler alanınıza girecek. Önünüzdeki iki buçuk yıl boyunca ilişkilerden beklentileriniz, alma verme dengesi, doğru bir ilişki ya da evlilik içerisinde misiniz? İşte bütün bunları görmenizi sağlayacak. Bazı gerçeklerle de yüzleşmeniz gerekecek. iki bin on iki yılından bu yana eğer ilişkinize dair ya da ilişkilerinize dair netleşemediyseniz, belirsizlikler olduysa, zaman zaman hayal kırıklıkları yaşadıysanız ya da bu alanda istediğiniz gibi hareket edemediyseniz Satürn aslında burada size önemli bazı ipuçları da verecek. Hayatınızı, hayallerinizi gerçekleştirebilmeniz adına. Burada attığınız tohumlar önemli olacak sevgili Başaklar. Ya bak evlilik alanımıza giriyormuş, hiç de iyi değil diye düşünmeyin. Gerçekten burada doğru adımlar atarsanız önünüzdeki yedi yılı da belirlemiş olacaksınız. O yüzden hani kendinizi göstermek istiyorsanız işinizde, özel hayatınızda artık bir şeylere dur deyip daha da bir şeylerin düzelmesini istiyorsanız ya da özel hayatınızda artık sizi kollayan, koruyacak, destek olacak bir insana ihtiyacınız varsa işte Satürn bunlara sahip olmanızı da sağlayabilir. Bunu da hemen eklemiş olayım.
iki bin on beş yılının Temmuz ve Ağustos aylarında neler yaşadınız? Şöyle bir gözden geçirin. Çünkü yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında Venüs Aslan Burcu'nda geri hareketinde olacak. Burada bazı parasal konular ve geleceğe yönelik adımlarınızda sıkıntı ve problemler karşınıza gelebilir. Venüs'ün bu geçişinde daha önceden, e, gittiğiniz bazı seyahatler gündeminize yerleşecek ya da eğer evliyseniz eşinizin işi ya da sağlığı ile ilgili konularda zaman zaman zorlanmalarla karşılaşacaksınız. Ama bu dönem evlenmek, yeni bir girişimde bulunmak, işbirliğine atılmak ya da evliliğinize, ilişkilerinize dair verilecek, e, önemli kararlar almamalısınız. Yine iki bin on beş yılında bir bakın bakalım Temmuz-Ağustos aylarında neler yaşadınız, nasıl zorlanmalar karşınıza geldi, ne gibi olaylar yaşadınız? Bunları da fark edebilirsiniz. Şöyle bir baktığımda, e, on dört Ekim'de bir parçalı güneş tutulması var. E, şimdi on dört Ekim'deki parçalı güneş tutulmasına geçmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum. on yedi Temmuz itibariyle kuzey-güney ay düğümleri yer değiştirmeye başlıyor. E, son bir buçuk yıldan beri Boğa ve Akrep aksındaydı. Eğitim, seyahat fırsatları aynı zamanda geleceğe yönelik adımlarınızı hızlandırmış olabilir ve yakın çevrenizdeki insanlarla bazı anlaşmazlıkları da karşınıza getirmiş olabilir. Şimdi on yedi Temmuz'dan sonra kuzey-güney ay düğümleri yer değiştirmeye başlıyor. En çok para ile ilgili konular hayatınızda önem kazanacak. Maddi alanda neler yapmanız ve yapmamanız gerektiğini bu tutulmalarla fark edeceksiniz. Bu tutulmaların ilki yirmi Nisan'da hibrit güneş tutulması. Bu tutulma sizin ortak para alanlarınızda gerçekleşecek. İşte burada müşterek para alanlarınızda yapılması gerekenler, özellikle yılın ilk beş ayında atmış olduğunuz o cesur adımların sonuçlarıyla da karşılaşma potansiyeliniz var. on dört Ekim'deki güneş tutulması ise para evinizde gerçekleşiyor ve maddi konularda önemli gelişmeler altında olacak. Cebinize giren parayla ilgileneceksiniz. Para bana bir türlü yetmiyor, istediğim gibi kazanamıyorum gibi düşünceler de gündeminize yerleşebilir. Evet, sekiz Kasım ve dört Aralık tarihleri maddi konularda güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kazançlarınız çok güzel olacak, yüksek olacak. Yine, e, dokuz Ekim ve yirmi iki Ekim tarihlerinde önemli maddi konularda konuşmalar gündeminize yerleşebilir. Tabii ki dikkatli olmanız gereken zamanlarda olacak. Özellikle Merkür gerilemesi sizi biraz yorabilir sevgili Başaklar. yirmi üç Ağustos'ta Merkür sizin burcunuzda gerileyecek. O yüzden yirmi üç Ağustos'tan on beş Eylül'e kadarki dönemde önemli girişimler konusunda dikkatli olmaya da özen gösterin. Parayla ilgili konuları söyledik. Biraz da sağlığa bakalım. Satürn sağlık alanlarınızdan çıktı, iş alanlarınızdan çıktı. Artık birazcık daha rahatlayacaksınız sağlıkla ilgili konularda.
Ee, ama dikkat etmeniz gereken yine ya da sağlıkla ilgili vermeniz gereken önemli kararlar varsa yirmi bir Ocak'taki yeni ay yine sağlığınıza dair vereceğiniz önemli kararları gündeme getirirken bir Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. İşte bir Ağustos artı eksi üç gün civarı yine sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekebilir. İkili ilişkiler ve özel hayatınızı soruyor olabilirsiniz. Satürn oraya geçti. Bundan bahsettim. Önemli sorumluluklar alacaksınız. Evlenme arzunuzun yüksek olması söz konusu olurken evliyseniz ya da uzun soluklu bir ilişkiniz varsa Satürn buraları da test edecek. Ama yine de belirli tarihleri verelim size. Mesela yirmi Şubat'ta ki yeni ay ilişkilere dair atılması gereken önemli kararları destekleyecek. Bir de otuz bir Ağustos'taki dolunay zamanı tam da Merkür de sizin burcunuzda gerilerken ilişkiniz biraz nane molla olabilir. Evet, söyleyeceğim birçok şeyi söyledim. Ocak ayı aşk hayatınız aktif. Ocak ayında Merkür geri hareketinde on sekiz Ocak'a kadar aşk hayatınız ve çocuklarla ilgili konularda önemli kararlar almamaya çalışın. Aynı zamanda e, Mars da Mart ayına kadar kariyer ve iş alanlarınızda geri hareketinde bulunuyor. E, yirmi beş Mart'a kadar dikkatli adımlar atın kariyerinizde. Ee, özellikle on iki Ocak ve yirmi beş Mart arası hızlı gelişmeler karşınıza gelirken yirmi beş Mart'tan sonraki dönem, e, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde enerjinizi ve gücünüzü harcayacaksınız. Bu senenin şans, bolluk, güzellik, çok güzel gelişmelerle karşınıza gelmesini diliyorum sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Görüşmek dileğiyle.